Ay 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 ay. Uf. Yahu belim tuttu gene. Keşke Selahattin'e gelen hanım bana da bakıverse.
Yakı yapıştırıp duruyorsun. Belki bir yoğurur falan da geçer. Yarın baksın sana.
Tamam.
Şehmuz Bey'e bakacak, sana mı bakacak? Para onda, o da haklı.
Bana niye bakıyor ki? İyiyim ben.
Şimdilik iyisin. Yerin yurdun var, bu da bir şey. Bana bak, üzerine ev mev yaptırdın mı Şehmuz Bey'e?
Niye ki?
Seni dehleyip o bıldırcını alınca sokakta kalma diye. İyi kötü tepende bir dam olursa iki lokma ekmeğini peynirini yiyeceksin, değirmenini döndüreceksin, ne yapacaksın? Ay ne çektim be Servet?
Bıldırcın kim be?
Hemşire mi, doktor mu o fettan kız ayartır bu Şehmuz Bey'i. Adam kalantor. Kız yandaki evi satıp buna mı yedirecek acaba Servet?
Nereden çıktı be Vasfiye? Daha kız bugün ilk geldi.
Yarından tezi yok, o onu yoğurur, o onu yoğurur, kaynaşırlar Servet.
Hem Şehmuz beni niye boşasın ki durup dururken canım?
Esas soru şu, niye boşamasın? O kızda olmayıp sende olan vasıfları berabercen sayalım Servet. Bir.
Lafını bilmiyorsun Vasfiye. Kızın da günahını alıyorsun. Ne yapacak Şehmuz geç doktorcu hanımı alıp?
Yaşlılığında kendine baktıracak, ne yapacak? Senin kendine faydan yok be kızım. Yazık, o da haklı.
Ay Allah aşkına. Deli Vasfiye.
Ah.
Günaydın. Selahattin Bey içeride mi?
Evet, soyundu sizi bekliyor içeride. Buyurun.
Damatlık tıraş da olaydı Gülistan.
Efendim Vasfiye teyze?
Hazır içeride soyunmuş bekliyorsa diyorum, poposuna bir kurdele takıp vereydin kıza. Böyle kuru kuru ayıp olmasın.
Ne demek o ya?
Ne şanslı kızmış be. Armut pişecek, ağzına düşecek. Ne yapacak?
Kim o armut, ben miyim?
Bu cümlede armut Selahattin.
Kız sümüklü ameleyi yavruyken aldın, kalantor iş adamı yaptın. Gençlik kahrını çektin, olgun şakakları kır yaşa getirdin. Artık sunuma hazır. Afiyet olsun.
Kime?
İçeride kocanı yoğuran kıza.
Ya Vasfiye teyze ya.
Kız adamın dünyalığını, görgüsünü, bilgisini komple yaptın Gülistan. Ayağını da iyileştirdin. Anahtar teslim. Paketleyeceksin, kıza vereceksin, ne yapacaksın?
Ya o hanım Selahattin'e göz mü koydu yani sence? <laughs>
Hanım göz koydu demiyorum. Selahattin varken hanım göz koymasa ne olacak diyorum. Kız biliyoruz malımızı Gülistan.
Ya adam içeride hasta yatıyor ya. Ayıp ya, sağlık çalışanlarıyla ilgili böyle şakalar. Vasfiye teyze.
Bana bak.
Ha.
Ne iyi oldu bunu eve servis ettin. Şantiyede Selahattin ne bulacak da çapkınlık yapacak? Su terazisiyle mi bakışacak be? Yazık be.
<laughs> Aman ne komik. Ya Selahattin'in çapkınlığı sadece çenesindedir. Bugüne kadar en ufak bir yanlışını yani ne gördüm ne duydum.
Ben neşelen diye söylüyorum be kızım. Yo, bugüne kadar en ufak bir şey haşa.
Kesinlikle.
Bundan sonra coşacak, yaşı geldi mecbur. Adam ömrünün yarısını senle geçirdi Gülistan. Bari ikinci yarısında bir gün yüzü görsün, yazık be.
Ben gideyim içeri bakayım hani böyle bir ihtiyaç vardır belki bir havlu falan lazımsa.
Su ısıt su, sıcak su lazım olur şimdi onlara.
Aa yeter artık ama ya.
Gülistan, sıcak su torbası koyuyorlar ya, hani bıhınını belini yumuşatıyor, böyle pelte gibi yapıyor.
Ha kaslar için <clears throat> bir bakayım ben yani belki lazımsa değil mi? Ben bir gideyim sorayım içeri bakayım.
Bora Bey dedi, zor bir mülk. Ev küçük tabii, aileye olmaz. Bekarlarda da o kadar para yok. Fiyatı düşürdüm ama bakalım.
Satacağına benim üstüme yap.
Sebep?
Yarın tepemde bir dam olsun. Aç açıkta kalmayayım.
Niye açıkta kalasın ki yahu?
Senin sağın solun belli olmaz Şehmuz.
Ya.
Alo? Bora Bey. Geldiler mi? Tamam tamam. Ben de kalkıyorum o zaman. Tamam.
Otur. Lafım bitmedi.
Veya siz gezdiriverin Bora Bey. Siz benden daha iyi satıyorsunuz. Oldu. Ne istiyorsun ya?
Yıllarımı verdim. Yazıklar olsun.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.